Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda G T A Vice City'nin son görevini yapacağız. Uzun zamandır video gelmedi. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bazı sebeplerden dolayı video atamadım. Ve sizi videosuz bırakmak istemedim. Bugün bir video çekmek istedim. G T A Vice City'nin son görevini hep beraber yapacağız. Ben öncelikle videoyu hiçbir şekilde durdurmadan öncelikle gidip, e, üzerime bir takım elbise çekmek istiyorum arkadaşlar. Şu arabayı alayım. Hemen üzerime bir takım elbise çekip videoma devam edeceğim. E, bu arada arkadaşlar, e, kanalımda birkaç video gözükmüyor. Bunun sebebini çözmeye çalışıyorum. Nedenini henüz anlamadım ama, e, galiba <laughs> benim yüzümden yaptığım bir ayar yüzünden böyle oldu. Kusura bakmayın. O videoları tekrardan eski haline çevireceğim. Neyse, şimdi biz, e, son görev hazırlanalım. Dediğim gibi ben üzerime bir takım elbise çekip videoya devam edeceğim. Ya, arabayı da bir parçalamadan süremiyorum ya. Evet, takım elbiseyi çektim. Tam bir Polat Alemdar oldum. Şu taksiyi alayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bunu şey şey olmaz. Polisi resmen dövüyorlar şu an. Polis beni yakalayacak. Evet. Neyse, bizi ilgilendirmiyor. Biz hemen son göreve doğru gidelim. Arkadaşlar son görevde bizim, e, konağımız, yani malikanemize Sonny diye birisi var. O iyi çalışayım. Polis geliyor çünkü. E, Sonny diye bir kişi var. Tommy'nin eski arkadaşı. Tommy de intikam almaya falan işte geliyor. Kısaca şöyle söyleyeyim. Polis yine vurdu. Bugün polis yakalanacağız ama hayırdır inşallah. Evet, şimdi nerede kalmıştım? Sonny Tommy'nin malikanesine gelip parasını istiyor. Yani oralarda bir olaylar falan dönüyor. En sonunda biz, e, Sonny'yi öldüreceğiz. Bir de Lance diye bir arkadaşımız, kankamız vardı. O da bize ihanet ediyor. Yani Tom Vercetti'den sonra ikinci patronuydu. O da bize bir şekilde ihanet ediyor. Zaten ana sahnelerde videoyu göreceksiniz. Evet, şu an konağımıza doğru gelmiş bulunmaktayız. Motor burada dursun. Konağımızı alalım. Ben öncelikle şu aşağılarda silah var arkadaşlar. O silahları almak istiyorum.
Hem çelik yelek silahlarımıza bulunsun. Evet, şu anlık tamam. Diaz'ı öldürmek için de burayı kullanmıştık. Evet, şimdi izleyin arkadaşlar.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, uh, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay?
Bu bizim avukatımız arkadaşlar.
But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Ya sen ne anlatıyorsun?
Shut up, Ken.
Kapat çeneni, bir sus ya. Bir sus. Sen bir otur.
Sit down.
Tommy'den sonra Lance dedim.
Lance, what the hell's going on?
Bu arkadaşlar.
It's your friends up north, Tommy.
Tom Vercetti'den sonra ikinci patron bu.
They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation.
Evet, bana yakışan bir sahne olması lazım.
Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put twenty mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
Sen de adamları topla. Memati ile Abdullah'ı çağır. Koş. Memati'yi getir buraya, Memati'yi. Evet. Sonny da bu arkadaşlar.
Tommy!
Tommy'nin eski arkadaşı.
What? No big hugs for your old buddy?
I've had fifteen years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's three mil in the cases.
üç milyon dolar var.
How many was it? Ten?
Al yürü git.
No, eleven men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone.
O sesine dikkat et.
Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Etmezsem ne olur?
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business.
Oğlum sattın mı lan beni?
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy.
Ulan oğlum. Ulan sen nasıl bir insansın lan?
I sold you out.
Nasıl bir ibnesin oğlum sen?
The real cash is upstairs in the safe.
Nasıl sattın bize?
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
Sattı ya.
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Gelin. Gelin oğlum, hadi gelin gelin. Gelin bakalım. Ben hemen en güzel silahımı çekeyim buradan. Neredesiniz lan? Dışarıda mısın? Neredesiniz? Heh.
Don't push me!
Gavat herifler. Siz kimsiniz oğlum? Benim adım Tom Vercetti.
Bir de benim evime baskına geliyorsunuz ha. Oğlum sizin işinizi bitireceğim. Sizin başınızdaki patronun Tommy, evet. Başınızdaki patronu da öldüreceğim oğlum. Lan siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Bunlar kendine sanıyor ya. Bizim adımız Tom Vercetti. Biz boşa bu adı taşımıyoruz. Gel. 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 Gel, çok güzel. Mermi var burada. Gelin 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 gelin.
Oh! No one to cover your ass now, eh, Tommy?
Oğlum sen bittin lan, benim elimde kimse kurtaramayacak.
You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so?
Gel. Gel.
Hey, you...
Ya. Tom Vercetti sana.
Don't screw with Tommy Vercetti.
Oğlum benim adım Tom Vercetti. Yalnız orada neden sıkmadı onu bir türlü çözemedim. Gel Lance. Lance gel. Allah aşağı atladım yanlışlıkla. Allah iyice canım azaldı. Ben hemen şuradan bir can alayım. Çok güzel. Burada çelik yeleğimiz, her şeyimiz var. Bak bak, param çalmaya gidiyor bak. Bırakın lan paramı. Oğlum o paradan size hangini? Verin lan paramı. Oğlum bu parayı size ben kaptırır mıyım? O ben size dursun.
You think I wouldn't use this? Oh.
Ulan ne biçim mafyasın ya? Ne biçim mafyasın?
Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
Bekle bekle. Ecelin geliyor, bekle.
Olamaz. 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 Başta bu defa yapacağım. Bu defa yapacağım.
Tommy. Oh, good, good, good. Listen, listen, uh, listen.
Burayı geçelim.
I like fish. I love fish.
Burayı da geçelim. Yuh abi başta nasıl oldu anlamadım ya. Nasıl öldük? Bu defa yaptım. Bu defa yaptım. Yalnız mermim de azaldı. Bu silah.
Oh.
Farklı silahlar kullanalım. Gelin.
I ain't backing down!
Ne oluyor? Ne bağırıyor? Ne? Gel gel. Gel, burada çok güzel mermi var. Gel. Bu defa yaptım. Bu defa yaptım. Gelin hadi gelin. Yani ben... Rockstar Games bu oyunu çok güzel yapmış arkadaşlar ya. Yani bakarsanız yani halıya silah şeyleri bile dökülüyor, kurşunları. Yani dumanı, sesi, kurşuna gitmesi gerçekten çok gerçekçi.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so? Okay, then. You understand where this
Orada neden sıkmıyor anlamadım. Devam edelim. Lance bu defa bittin Lance.
I guess this was inevitable.
Lance bu defa bittin Lance.
Oh.
Ya neden sıkmıyor onu çözemedim ki. O nasıl sıkmıyor ya?
Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
Lance işini bitirmeye geldim Lance. Lance bu defa işim bitti Lance. Ya olamaz. Bu defa yaptım. Bu defa yaptım arkadaşlar. Bu defa yaptım.
Yani arka adam sıkmıyor. Anlamadım gitti. Şuradan mis gibi güzel bir şekilde düz şekilde sıksa anlayacağım da sıkmıyor. Gel. Gel. Bu defa işiniz. Bu defa işiniz bitti oğlum. Bu defa işiniz bitti. Bu defa işiniz bitti. Artık bir bitsin değil mi arkadaşlar?
I'll take you all down!
Bu defa işleri bitsin. Bakın bak sıkmıyor ya. Bunu çözemedim.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so? I ain't afraid to use this.
Evet, bu defa Lance'in işi bitti. Allah bitiremedim ya. Galiba Lance'in işi bitmedi. Yok, Lance'in işi tamam. Aa, herifler. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Evet, bu da tamam.
You could have calmed me down.
Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Şuna ben zırh alacağım. Bunlar arkadaşlar nereden geliyor biliyor musunuz mu? Bunlar arkadaşlar şu dışarıda görmüş olduğunuz yok, tam görmediniz tabii ki.
You don't need it anyhow.
Şunları önce öldürmem gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz üç tane arabadan geliyorlar adamlar. Ya oğlum sizin işinizi ben bitireceğim bugün. Bugün Elmiyan Beymiyan hemen göreceksiniz. Evet, Sony çıktı meydana.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
Benim on beş yılımı yaktı Sony. İşim bitecek.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those fifteen years were mine to spend.
Ben sana nasıl olmadım? Ben senin malın mıyım lan?
Get him, boys.
Sen oğlum.
He never deserves respect.
Oh!
Evet. Vice City bitti arkadaşlar. O ne? Herkes öldürdü. Kimse kalmadı. Lance de beni sattı. Ne? <laughs>
Tommy?
Tamam.
Oh my God, Tommy, what, what happened?
What does it look like?
Valla ben de anlamadım. Lance beni sattı.
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Olan oldu.
Tommy, I have a disagreement.
Yapacak bir şey yok.
I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War Three. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole.
Bu adam Ken Official arkadaşlar.
I'm glad you took him out.
Bu tür işler için
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either.
müstakil bir insan değildir. Bu daha çok korkak, avukat işlerine falan bakan bir insan.
'Cause there ain't no up north anymore.
Yani bizim avukatımız.
It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
What do you think it means?
Yani oyunda tek Tommy Vercetti satmayan kişi tek kişi budur.
That we're in charge. I, I mean, that you're in charge.
Cortez iki.
Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship.
Yani şu anlık en iyi satmayan kişi bunlar. Ken, Cortez ve
After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
bu avukat arkadaşlar. Ken Official bizi satmayacak.
I know. Ain't it just beautiful?
Yani evet, Vice City şu anlık bitti. Oyunun bitişi de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu an ben oraya geçtim. Ve bize otuz bin lira vererek oyun tamamen bitiyor. Buradaki arabaları da isterseniz sürebilirsiniz. Bizim araba yalnız burada yok. Bir tane şurada olacak. Evet. Bizim bizini çalmış götürmüşler. <laughs> Bakalım yine olacak mı? Yok. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Telefona bakayım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Tommy, it's Paolo. How are you? Right, mate, anyway, thought I had to drop you a line.
Allah'a emanet olun.
Oh, my good lord, my son, you will not believe the quality of the brass I just encountered.
İyi günler diliyorum size. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Streetwalker or something just down in Little Havana, mate.
Bye.
Said her name was Mercedes.